Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün bu çantayı nasıl ördüğümü anlatıyorum size. Çok kolay bir çanta. Penye ip kullanıyoruz. altı milim tığ kullanıyoruz. Bir adet penye ipinden bu çantadan rahatlıkla çıkıyor. Hatta çok da fazla artıyor. Hazırsanız hemen başlayalım.
İp olarak penye ip kullanıyorum ve altı milimlikte bir tığ kullanıyorum. Başlayalım. Şu şekilde parmağıma ipi getiriyorum ve serçe parmağımdan şöyle sabitliyorum. Ben parmağıma dolamıyorum ipi. Bir önceki videomda da anlatmıştım. Bu şekilde tutuyorum. Buradan salıp ipi o şekilde örmeye devam ediyorum. Tığımı şuraya getirip şöyle etrafından dolayıp baş parmağımla sabitledikten sonra kancaya ipimi alıyorum, bir delikten çıkarıyorum. Bu şekilde ilk başlangıcımı yapmış oluyorum. Aslına bakarsanız bir iki tane zincir çekilmiş oluyor. Sonra kancaya ipimi dolayıp bu delikten çıkarıyorum ve zincirlerim oluşmaya başlıyor aslında. Şu şekilde yirmi adet zincir çekip hemen geliyorum. yirmi adet zincir çektim geldim. Şimdi bütün örgüyü bu e, zincirlerin üzerinden örüp devam edeceğim. Aslında şöyle oluyor. Şu şekilde burada örülmüş bir parçamın üzerinden göstereyim. Böyle bu, bu şekilde örüyor olacağım. Çantayı aslında böyle yandan örüyoruz. Şöyle örüyoruz. Yani ilk sıram buradan başlıyor. Bu şekilde gidiyor. Nasıl böyle e, oluklu durduğunu zaten birazdan anlatacağım. İlk olarak beş adet sık iğne yapıyoruz. Nasıl yapacağız? Hemen göstereyim. Tığıma ipimi dolamadan bir, iki değil üçüncüye şu şekilde tığımla batıyorum. Tığıma ipimi alıp bu delikten çıkarıyorum. Bakın iki tane tığımın üzerinde ilmek var. Tığıma tekrardan ipi dolayıp ikisinden de çıkarıyorum. Buna biz sık iğne diyoruz. En başta görünen iki tane zinciri bırakmıştık ki üçüncüye batmıştık. Onlar aslında bir tane sık iğne oluşturmuş oldular. Şu anda iki tane sık iğnem var. Devam edeceğim. Üç tane daha yapacağım. Şu şekilde üç, dört ve beş. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş olarak ördük. Şimdi buradaki geniş yerleri nasıl öreceğim? Şuradan başladım ben. Şuradan başladım aslında. Geniş yerleri, yani burasının daha geniş olduğunu görüyorsunuz. Geniş yerleri de ikili trabzan yaparak o görüntüye ulaştıracağım. Tekrardan e, bu sefer tığıma ipimi doluyorum. Şu şekilde durmalı. Yandaki deliğe batıyorum. Tekrardan tığıma ipi dolayıp çıkarıyorum ve bu sefer üç tane bakın ilmek oldu tığımın üzerinde. Sık iğne de iki taneydi ve tek kere de çıkarıyordum. Burada üç tane ve iki kere de çıkaracağım. Nasıl? Şöyle tığıma ipimi doluyorum. İlk önce ikisini çıkarıyorum.
Çıkardım. Şu an iki tane kaldı. Sonra tekrar dolayıp diğer ikisini de çıkarıyorum. Bakın şu şekilde uzadı. Bu sık iğne, bu da ikili trabzan. Tekrardan tığıma ipimi dolayıp yanındaki boşluğa batıyorum. üç tane oldu. Önce iki tanesi, sonra da diğer iki tanesini yaptım. Bakın burası dar, burası da geniş bir e, hale büründü. Bütün bir sırayı bu şekilde devam edip bitirmem lazım. Sonra dönüp bu sefer tam tersi ikili trabzandan başlayıp sonunu beş adet sık iğne ile bitireceğim. Ve sıra sıra aslında bu çantayı e, hazırlıyor olacağız. Evet, ben sıramı bitirdim. Bu şekilde ilk sırayı yapmış olduk. Bu şekilde ben çantayı aslında yandan örmüş oluyorum. Çevirdiğimde de bu görünüme ulaşmış oluyorum. Burada ip birleşimi var. Düz tarafı bu taraf olacak. Şimdi de geri dönelim. Çeviriyorum bakın örgümü. Tekrardan doluyorum parmağıma bir kere. Ve alttan da şuradan serçe parmağımla sabitliyorum ki burası böyle çok bol olmasın. Şu şekilde ikili trabzan yapmaya devam edeceğim. Bir, iki zincir çekip bunun aslında bir tane trabzan olmasını istiyorum. Trabzan yerine iki tane zincir çektim ilk sırada. Sonra doladım. Artık trabzan yapmaya devam edeceğim. İkili trabzan yapmaya devam edeceğim. Bakın buradaki oluklu görüntüyü vermek için şu şekilde oluklu görüntüm var ya, onu vermek için arka tarafına batıyorum. Nasıl batıyorum? Şurası. Burayı başak olarak gösteriyorlar, söylüyorlar. Gerçekten de başağa <laughs> benziyor. Arka taraftaki başağın şurasına batacağım. Doladım bakın. Şuraya batıyorum. Battım. Tığıma ipimi dolayıp oradan çıkardım. Tekrardan üç tane oldu. İkili trabzan mantığı az önce anlattığım gibi şu şekilde iki tane olmuş oldu bakın. Yine bu sırayı devam edeceğim. İkili trabzanlarla burayı bitireceğim. Ne zaman ki şuraya kadar geleceğim. Ne zaman ki şunun üstüne geldim, artık sık iğne ile devam edip tekrar diğer sıraya geçmiş olacağım aslında. Bütün olay bundan ibaret. Sadece e, gerektiği yerde ikili trabzan, gerektiği yerde sık iğne yapıyorsunuz ki şuradaki hani daralmayı verebilelim ve çantanın o formu ortaya çıksın. Sık iğnelerimin olduğu yere geldim. Artık sık iğne örüp bitireceğim. Fark ettiyseniz şu oluklu görüntü oluşmaya başladı. Bunun nedeni az önce de dediğim gibi bu başakların arka tarafına batıyor olmamız. Şimdi sık iğne ile devam ediyor olacağım. Arka tarafa batacağım. Tığıma ipi dolamıyorum. Arka tarafa batıyorum. Şimdi dolayıp çıkarıyorum. İki tane oldu. İki tane oluyorsa sık iğnedir. Üç tane oluyorsa da e, trabzan yapacaksınız demektir. Onu oradan da çıkarabilirsiniz. Bunu tek seferde çıkarıyorum aynı anda. Şöyle arkaya tekrardan batıp Çekerken örgü örmek gerçekten zor. Bakın iki tane oldu. üç yapalım. İki tane daha yapacağım. Sonuncu, bakın şurada aslında başağı göremeyebilirsiniz. Şuradakine batıyor olacağım. Şöyle. Şuraya biraz zorlayınca girecektir. Şöyle çıkardım. İki tane oldu tekrardan. Tek seferde ikisini de çıkardım. İkinci sıram da hazır şu an. Şimdi yine tersimi çevirdim. Bu ikisi, ikinci sıra bitmişti. Tersimi çevirdim. Şimdi de beş tane sık iğneye ihtiyacım var tabii ki. Sık iğnenin ilk başında, sıranın başında ben bir tane zincir çekiyorum. Farklı yöntemler var. Ben bu şekilde yapıyorum. Ee, yine arkaya batıp bir adet sık iğne yapıyorum. O ilk, ilk çektiğim zincir bir tane sık iğneye tekabül edecek. İki tane oldu şu an. İlk zincirim birinciydi. Şu an ikinci yaptım. üç, dört, beş yapacağız. Ondan sonra tekrardan ikili trabzanlara geçmece. Şu şekilde beş tane oldu bakın. bir, iki, üç, dört, beş. Zaten bunu şuradan da anlayabilirsiniz. Artık ikili trabzanım gelmiş. Bakın burası uzuyor. İkili trabzanlara dönmek için tığıma doladım. Arkaya battım. Hala arkaya batıyoruz. İlk önce ikisini, sonra diğer ikisini çıkarıyorum. Bakın tekrardan genişlemeye başladı. Çanta bütün e, aslında bundan ibaret. Bu şekilde genişletip e, istediğim boyutta, istediğim genişlikte çantayı yapabilirim. Çantanın boyutu şu şekilde, yani boyunu zincirle ayarlıyorsunuz. Genişliğini de ördüğünüz sıraya göre ayarlıyorsunuz. Şuradan göstereyim. Boyunu, yani şu mesafeyi ne kadar derinliği olacağı mı diyeyim. Derinlik değil bu, boy ya, değil mi? Bu boyunu zincir sayısıyla vereceksiniz. Arttırırsanız, ben yirmi zincirle başlamıştım mesela. Siz otuz yaparsanız daha geniş olur. Daha bu aşağı doğru uzar. Ee, genişliğini de bu şekilde daha büyük yapmak isterseniz sıra sayısını arttırmanız lazım. Bu sıraları arttıracaksınız istediğiniz genişliğe ulaşana kadar. Bu şekilde tekrardan öreceğim, bitireceğim. Ardından ikili trabzanlarla başlayıp buraya geleceğim ve istediğim sıra kadar öreceğim. Ben burada kaç sıra örmüşüm hemen sayalım. on yedi, on sekiz, on dokuz sıra yapmışım ben. Tabii ölçerek gideceğim. Yani e, siz de öyle yapın. Saymanıza gerek bile yok. Zaten üst üste koyduğunuzda anlayacaksınız. Şu şekilde. Bu iki parçayı birleştireceğiz ve ne olacak? Çanta aslında olacak. Kenarlarından da birleştireceğiz.
Evet, ben iki parçamı bitirdim. Aslında sadece birleştirmesi ve sapını yapması kaldı. Şuradan başlayalım birleştirmeye, sonra devamında hemen gösteriyorum ne yapacağımızı.
Şöyle çeviriyorum. Bakın. Evet, ipimi parmağıma doladım. Şöyle önce nereye batacağımızı göstereyim. Şuraya batıyorum ve şuraya batıyorum. Şu ikisi tığımın içinde bakın. Her zamanki gibi ipimi tutuyorum şöyle alttan e, serçe parmağımla da sabitledim. Kancaya ipimi geçirip bu iki yerden de çıkaracağım ipimi şu şekilde ve tekrardan dolayıp içinden çıkarıyorum. Bir adet sık iğnem oluşmuş oldu. Şimdi şurada arkaya batıyorum ve buradan da yine önden ya da arkadan batabilirsiniz. Çok önemli değil. Ben önden batıyorum şu şekilde. Tekrardan doladım. İki tane oldu. Tekrardan ipimi aldım ve ikisini bir yerden bir kere de çıkardım. Bir kere daha gösterelim bakın. Şöyle, şöyle ve şöyle. Burada eğer bir püf noktası varsa e, burayı ayarlayana kadar şu ipi bollaştırmayın. Normal seyrinde devam etsin. Ne çok sıkı ne de çok bol olsun. Eğer bol olursa şöyle bir görüntü oluşuyor bakın. E, buranın muntazam olmasını istiyoruz çünkü. Mesela şuranın daha bol olmasını istemiyorum. Hepsinin eşit olmasını istiyorum. O yüzden buradaki sıkılık miktarını hepsini eşit yapmaya çalışın. Dediğim gibi bu şekilde sık iğneler örerek burayı birleştiriyorum. Şu şekilde sıramı tamamladım. Şöyle gözüküyor. Burası birleşti. Şöyle göstereyim. Bakın birleştirmiş olduk buraya. Bu şekilde gözüküyor. Şimdi köşeye geldim. Köşeyi dönerken son e, yaptığım sık iğnenin içine bir tane daha sık iğne yapıyorum. Sonra artık bu tarafa döneceğiz. Bakın son yaptığım sık iğnenin içine bir tane daha yapıyorum ki burası böyle kasılmasın. Artık döndürdüm. Bakın son yaptığım iki sık iğne şurada gözüküyor. Artık bakın buradaki ee, evet artık bakın buradaki ikili trabzanlarımı görüyorsunuz değil mi? Şu şekilde elinizle bir hissedin. Artık arkadan ve önden bu ikili trabzanların içine batacağım ve ikişer tane sık iğne yapacağım. Şöyle bakın. Battım. Çıkardım. Bir. Tekrardan yapıyorum. Ve iki. Şimdi tekrar yana geldim. İkili trabzanlarımın içine batıyorum. Şöyle.
Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyor olacağım. Alt tarafı da birleştireceğiz. Şöyle görünüyor bakın köşesi.
Evet, bakın alt tarafı da birleştirmiş oldum. Artık çanta formunu almaya başladı. Son tarafı da birleştiriyorum ve sapı yapmaya başlıyorum.
Evet, artık son kısmı birleştiriyorum. Az önce yaptığımız gibi bu tarafa geldiğimde köşede yine ilk batacağım yere bu sefer iki tane sık iğne yapıyorum. En köşeye battım. Burada bu taraf şu taraf gibi gözükmüyor fark ettiyseniz. Buradaki ortadaki deliklere batıyor olacağım. Karşılıklı gelecek şekilde. Burada da yine köşede ilk battığım yere iki tane sık iğne yapıyor olacağım ve diğerlerine teker tane, birer tane yapıp sonuna kadar geleceğim.
Evet, ben çantanın birleştirme e, işlemini tamamladım. Şu şekilde çanta formunu aldı aslında. Artık sapına geçebiliriz. Sapını zincirlerden oluşturacağımı söylemiştim. Ama penye ip biraz esneme payı olan bir ip olduğu için hem şu anda kendisi de ağır, içine koyacağımız eşyalar daha da ağır hale gelip böyle daha da esnetmesin diye zincir kısmını kısa tutacağım. Sapını kısa tutacağım. Hem de bu şekilde şu küçük çantada göstereyim. İçini de dolduracağımız için aslında biz de biraz genişletmiş oluyoruz. Hemen zincirimi çekeyim geleyim. Size sayısını da söyleyeceğim. Kendi kolunuza göre ayarlayabilirsiniz. Ben burada kırk beş zincir çekiyorum ve buraya birleştireceğim. Yine sık iğne olarak birleştirme kısmını da göstereyim size. kırk beş zincir çektim. Tekrardan söyleyeyim. Şurada en köşeye batacağım ve şu şekilde ipimi dolayıp çıkardım. Sanki bir e, sık iğne yapıyormuş gibi iki taraftan da şöyle çıkardım ve birleştirmiş oldum. Şöyle gözüküyor. Uzaktan da göstereyim. Şöyle gözüküyor. Bakın. Şu şekilde gözüküyor. Kısa olduğuna bakmayın. Birazdan buranın böyle içini dolduracağım için bu daha da böyle uzayacak ve içine eşya koyunca da birazcık esneme payı olduğunda tam istediğim boyuta ulaşacağım aslında.
Buraya kesip bitireceğiz ve bu içini doldurma işlemine sağ taraftan başlamamız gerekiyor. Buradan başlamamız gerekiyor ki bakın şöyle gözükebilsin. Parmağıma şu şekilde doluyorum tekrardan ipimi. Şuradan da tutuyorum gördüğünüz gibi. Şu şekilde şöyle tutuyorum tığımı ve Tığıma ipimi dolayıp aslında hem de şuraya da tutmam lazım. İlki biraz zor olacak ama ikinciden sonra alışıyorsunuz. Şöyle olacak ve şuradan çıkarıp bir adet aslında sık iğne yapmış oluyoruz. Şimdi burada hiçbir bağlantımız olmadığı için şöyle en uca ittirebileceğiz. O yüzden birkaç tane ördükten sonra ittirebiliriz. Şöyle tekrardan bakın hiçbir yere batmadım. Sadece zincirin altından geçiriyorum. Şöyle iki tane oldu ve bunu da buradan geçiriyorum. Artık hiçbir şekilde bu arkadan gitmez. Şöyle en dibe kadar bakın ittirdim. Ördükçe ittirebilirsiniz. Tekrardan göstereyim. Şöyle yaptım. Şöyle yaptım. Çıkardım. Bakın hiçbir yere batmıyorum. Zincirin aşağısından geçiriyorum. Şöyle hop kaydırıyorum. Şöyle, şöyle ve şöyle sık iğneler yapmaya devam edeceğim. Bütün bu sap boyunca bunu yapacağım ve dolduracağım aslında. Kalın bir sap elde edeceğim. Evet, sap kısmını da ben bitirmiş oldum. Şöyle gözüküyor bakın sap kısmında. Burada içine doldurabildiğiniz kadar doldurun. Ben sonuna kadar sımsıkı doldurdum. Bu şekilde kalın bir sap elde ettim. Şimdi bunu buradan keseceğim ve şu ipleri yok edeceğim. Şimdi öncelikle, şimdi öncelikle şu ipi şuradan tığımı bir geçiriyorum. Herhangi bir yerden, çok önemli değil. Şuradan ipi kancama dolayıp içeriye getiriyorum. Bakın. Şöyle içeriden çıktı bu ip. Ve bir önceki yerden de şu iki ip kalmıştı. Ben onların ikisine bağladım. Şimdi önce şu ikisini bağlıyorum. Sıkı olması için. Sonra bağlamadığım diğer iple de bağlıyorum. İyice sıkıca sıkıyorum. Sonra bu ipleri tığımı şuradan içeriden geçirip içeri doğru gönderiyorum. İçeride kalacak bu ipler. Şu arkadaşı da şöyle bakın. Şöyle içeride kalıyor bunlar. Aşağıdan herhangi bir yere batıyorum ve bu ipleri buradan geçiriyorum. Bakın. Tığımla şöyle çantanın içine herhangi bir yere battım. Kancasına doluyorum. Buradan getiriyorum, çıkarıyorum. Bunları da aynı şekilde yapacağız. Herhangi bir yere batsanız yeterli olur. Şöyle bir tanesini çıkarayım. Sonra bu ikisini bağlayacağım. İçeride yok olacak bunlar. Bağladım bakın. Şöyle gözüküyorlar. Dışarıdan bakıldığında gözükmeyecekler. Aynı işlemi bu tarafta da yapacağım. Şu şekilde ipleri de yok ettiğimde aslında çantam bitmiş oluyor. Böyle göstereyim.
Bu şekilde çantanın son halini görüyorsunuz. İpleri yok etmiştik en son. Ben şöyle bir mini versiyonunu yaptım. Onu da charm olarak kullandım. Böyle bir anahtarlığım vardı. Aynı ipten ona papyon yaptım. İkisini birleştirdim. Buraya taktım. Onu da charm olarak kullandım. Çok beğendim bu görüntüyü. İçine eşyalarımı da koydum. Şu şekilde benim ihtiyaçlarımı gayet alıyor. İçine bir telefonum daha girince bana yetecektir. Belki bir çıt çıt eklenebilir. Ben şimdi üşendim. Belki sonradan eklerim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum. Sorunuz olursa Instagram'dan D M atabilirsiniz. Hesabımı aşağıya koyarım. Yine yorumlarınızı bekliyorum. Keyifli örmeler diliyorum. Hoşça kalın.